İçerik kalmadı fail videolarda.
Jett abi, abi Jett.
YouTube'a düşeceksin.
Bak ne yapalım biliyor musunuz? Ben azıcık Jett oynamaya başlayayım, tamam mı, off stream. Sonra Jett'e geçelim.
Tamam tamam Mami.
Yani şöyle düşündüğüm zaman güzel yani. Yani vertical değil sadece şeyde e, dikey ve yatay amına koyayım çok iyi yani.
No idea how heartless I am.
Fortnite gibi ama Fortnite'çi olmadığım için hoşuma da gitmiyor o kadar aslında. Ayrıca Burak var, Glow var, gelsin. Burak hızlı.
Burak mı?
Hmm.
Burak benden sonra gelsin işte Burak.
Nereye?
Adamım Burak. Aferin oğlum.
Berker seç.
Ne seçeceğim, ne kaldı? Yine mi smoke kaldı Allah'ın kötüleri. I can play guys, it's okay.
Mm, nice.
S A.
A S Burak ne yapıyorsun birader?
A S.
Abi ya. Seri seri maç şekli. Az önce de Enes geldi takıma. on üç bir yendik.
Hmm. Ne oynadı Enes?
Karşıda Yoru var. Icebox.
Ne oynadı, ne oynadı da? Jett mi oynadı?
Sage oynadı. Ben de Viper.
Hmm. E çok iyi.
Oh, Jett, I remember being so young. It's good that she'll die before feeling old like me.
Should I play guys?
Abi,
Burak ne yapıyorsun biraderim?
ne yapalım?
<clears throat> Focus muyuz?
Daha ısınmadım ha.
Haydi ısınmayan adam geldi Berk.
Hadi ya. Ama Burak öyle ya genel olarak.
Vallahi adam
Hiç ısınmadım, hiç uyumadım falan filan.
Yalnız karşıda Yoru var my man.
Evet evet çok iyi.
What we gonna do? Plays yapmasın da bize karşı.
Ben niye Sova'yla tek B'ye başlıyorum aga?
Güveniyoruz.
Bu işler böyle aga. Bu işler böyle alışacaksın.
One A, two A. It's gonna be looking okay. Nice.
Careful short, something middle.
Be clear.
Short gelecek bir iki tane.
Incoming short.
Nothing A, nothing A, nothing A, nothing A, nothing A, guys.
Yep. Short gelecek.
Ah,
Aferin oğlum. Yanındayım oğlum. Yanındayım oğlum. Yanındayım oğlum.
Aga bu Yoru ne yapıyor ya? Ne içmiş?
Trade'liyim, trade'liyim, trade'liyim. Yürü oyna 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 oyna.
One enemy remaining.
Nice.
Top mid.
Nice.
Good job,
Aynen.
Aga. Ben her zaman senin yanındayım.
Red Bey infosu güzeldi.
feels good, doesn't it?
Ben devam et.
Now do it again.
At o zaman U S B pistol ne varsa.
Frenzy var my man.
Ee,
Deli pop.
yani.
Kimde Scat var güzel skinli?
<laughs> Ya yine mi Burak, bir sal artık git lan.
Vallahi yok ya. Vallahi yok ya Burak. Ya Burak'ın skin istemeleri geldi ya.
İste iste Scat.
Git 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 hayır.
Kalmadın ha artık.
Her zaman. Ayda on bin lira kazanana kadar böyle.
O neymiş lan öyle?
<laughs>
<laughs>
B-Link iki.
Nice man.
Spike down mid.
Aga iki top mid, bir tane B-Link. Şuna bir fight atak.
Bende fight atacak silah yok bende.
Killjoy'u vurun lan. Şu Killjoy'u vurun, açılacağım.
Biri B-Link, biri top mid öldü.
Evet.
Buzdolabı bir tane.
Bir tane daha top, bir top mid, bir B-Link.
Still in sight. One enemy remaining.
Buzdolabı, buzdolabı, buzdolabı geldi.
B-Link de side.
Geldi. Puh. Berk mutlusun Allah'ın kötüsü.
Sana atıyorum Spectre'yi.
Şey demedim ya.
Stay alive. I want their life, not yours.
Atmayın man. Thank you very much.
Adam da bana skat attı. Berker kaç vurmuşsun J T?
Placing sentry.
Ee, altmış altı.
Mesela sana gelmeden kredi çekip gelmem lazım. on bir iş kanka.
Placing alarm bot.
Afiyet olsun şimdiden demiş. Eyvallah Esat.
Top mid iki. Oha. iki top mid. iki J normal.
Ay Ahmet.
Okay.
İki, bir tane daha var. iki A.
Hayır.
İkisi daha.
Aa, tulan tulan be.
Both A, both A, both.
Hayır.
Öyle sana.
Ah be.
Spike down A.
N T, N T, N T Berko aferin.
Lan be.
Good job, guys.
N T oğlum. Aferin sana. Aferin dedim.
Ferrari iki K hoş geldin aramıza.
Aferin.
Teşekkür ederim. Ee, Sercan o da Prime'ını kullanmış. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz aramıza. Ee, abi kulak rica etsem ayarını gösterir misin? İyi demiş. Göstereceğim. Lobby'de bekliyorum kral demiş. beş lira önermiş. Umut Rip D C kanka. Hemen chat'e atsınlar. O Discord.
Anlamadım belki.
Ne istiyorsun benden?
Çok geç artık.
<laughs> Oğlum <laughs> ya oğlum.
<laughs> Burak geliyorsa sikindir kanka.
Vücut diliyle anlaşmaya çalışıyor bende, ne bileyim.
Adamlar sinirlendi bak, yine geliyorlar.
One guy trying to
B-Link.
O ne oğlum? Onun nerelere sıkıyorsun?
B-Link'e bak, B-Link'e bak.
Bakıyorum, çık artık amına koyayım.
Tamam.
One enemy remaining.
Kırılmadı mı o ya?
Orada mı o da?
Helal.
Placing swarm grenade.
Karate ölen Berk helal oğlum.
<laughs>
Lan.
Paradisa.
Anlık hemen.
Dur dur. Çekmesene belki. Berk çekme al.
Çekme oğlum.
Al şunu al, çekme bunu al.
Berk Berk sana diyor, sana gel buraya.
Ama Berker diyor.
Hay Berk.
Bilmiyorum. Berker gibi ben de Berker anladım.
Ya bana niye bunu veriyorsunuz ya?
Ya al bunu al, al tamam al ver ver bana onu.
<laughs>
Allah'ın kötüsü. İlla skinli silahla oynayacaksın. Oyna lan. Oynayın lan <laughs> oynayın.
Are you picking?
Oraya atıyorum vallahi.
Yeah yeah. Go Arrow.
Arrow.
Up.
Mid pushing.
Bir B var. One B Omen. Omen B bro. Sola sola die die you die bro. Okay.
Short var. Mid'deki zımbırtının üstünde.
Adam B ananı. Nice.
Mid'deki zımbırtının üstünde adam. Köprü gibi bir şey var onun üstündeydi.
Ölmezseniz aldım.
Kanka ben bir canım var benim.
Ha drone geliyor, ben de geliyorum. Ha drone atan öldü.
Tamam jet orada.
Peki mesela.
One enemy remaining.
Mid'de mid'de.
Gel peek peek full zıplıyorum,
Mid mid mid.
Niye
gel zıplıyorum.
Zıpla.
vurduysam onu direkt.
Yakala oğlum onu.
Nice.
Adam düşünüyordu belki. <laughs>
As much as this world hurt me, it's mine, and I will kill to defend it.
Allah kahretsin, ne yaptım lan ben?
Turret out.
Karşıya yoru gelince çok mutlu oluyorum ya.
Maybe B, B pushing, Killjoy ult.
Değil mi? Bir tık easy.
I'm coming.
Get out of my way!
B var bir tane. One more key.
Ultiyle B'ye gelecekler galiba.
Two B.
Hmm.
I smoke.
Ha,
You should run.
Adam ışınlandı. T P T P bro. Inside or something.
Nereye tip oldu?
Yakın bir yer smoke. Stairs, stairs, stairs.
Stairs. Hala stairs öldü.
Enemy remaining. Spike down B.
Ha, low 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 low. <laughs> Berke bak geziyor yolun ortasında.
<laughs>
Hem mute'lu hem geziyor.
Aa, mutlu muydum bilmiyorum.
Everyone note down your observations, then let's run it again.
Berk sürekli Discord'u kontrol etmek zorunda kalıyorum mute olup olmadığını anlamak için.
Kanka ben basta basmıyorum ya. Mouse'a basarken büyük ihtimal tıklıyor. Bu kadar mute alan biri değilim yani.
Anladın mı? Aloku ve aloku.
Turret out.
Başka tuşa basamam. Çok mantıklı.
Drone kırmıyor.
Ya ben
Bro, I go.
Spike down A.
Bilmiyoruz.
One enemy remaining.
Nice. Ne yapıyorsun sen ya?
Helal sana be oğlum. Busun sen bu. Amına kodumun aslanı bu.
Just, you know.
Hayır, bana bana <laughs> drone geldikten tam gözükmeye yakın niye söylüyorsun drone'u kırmıyorum diye?
A P'yim nasıl kırayım?
Sen kıracaksın, ben Vine'dayım, tık tık tık.
Böyle daha iyi.
Sen makinasın makina.
Ben taktik işe yarıyor. Yarar tabii oğlum, oyun basic oyun. Berker Gandhi Gubat dikkatimi dağıtmasa hep vuracağım yani.
Berker B linki smoke atsana ya.
B linke mi? Atayım. Hep bana
B link var. two B, two B. two B.
I need heal, I need heal. We don't have sage. Fuck.
Push, he pushed, he pushed, he pushed.
<laughs> I need heal diyor ya. Aa bana attı ultiyi Berk. Short da var. One short, one A long.
Ulti açtı.
Short.
Bir tane adam Omun ortadaydı. T P attı bir yere de anlamadım. Short geçer.
Ulti bitti ama.
Smoke attı. İkisi de orada.
Enemy remaining.
Aslar.
Spike down mid.
Ya sen ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Nice.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Ne yapıyorsun ya?
Let's get these idiots.
Aferin lan sana. Aferin oğlum. Aferin.
Placing swarm grenade.
Oy, insanlar topluluğu var.
Lan senin yoru.
Short gelir belki.
Tamam, alarm bot var.
Adamları nasıl sinirlendirdim amına koyayım. Her yerden bir şey çıkıyor. Drone çıkıyor, adam çıkıyor.
Short.
Taret geliyor.
Geçti.
Last player standing.
Short brother.
Too low, too low.
Aa, sorry.
De.
Smoke atıyordum o anda girdi.
O son adamı overpick yapmasam var ya yine giremezlerdi de. Yine overpick'in kurbanı olduk Berker'im.
Dolaşmasın ya.
Kardeşim hep başımıza geliyor bunlar, oluyor ya. Herkesin başına geliyor, sıkıntı yok.
Spike planted.
Canını sıkma. Nazar olsun bu bir round ya. Dedi ve on üç sekiz yenildi.
Aldı aldı.
Kesin alır ha.
Aynen aldı.
Cidden pasif Reyna bu map'in bug'ı gerçekten. Yani boş mu konuşuyoruz oğlum? Sadece dediklerimi yapabilsen
Şimdi kimde ejder falan var?
yani oyunu. O yüzden diyorum hep ben.
Bende var kardeşim.
A P, A P, A P.
Ne yapacaksın? Ejder A P yok kardeşim.
Dediklerimi yapın. Yaptıklarımı yapmayın arkadaşlar.
Ejder A P yok kardeşim. Geçmiş olsun.
Ne A P var?
Uyduruk A P var. Battle Pass A P.
Belki de vardır ya.
Ne o ya? Yok bende. Ne o?
A P istesene.
Yok ki.
Var var A P sende.
Ne yapıyor?
Bildiğin A P işte. İste.
Thank you.
Aynen öyle.
<laughs> Aynen öyle.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Olaya gel ya.
Ya bırak ya.
Vallahi
Vereyim mi?
I'm one H P.
Konuşun.
Adam headshot attı ya. I'm looking at
Allah kahretsin ya.
Ha, Porçöz başladı.
Wait.
O kadar fokustum ki.
Side'de biri.
<laughs> Oğlum adam geçmedi mi lan?
One window.
Uyuyakaldım.
Two. Spike düştü lan.
Nice.
Spike down
Öyle mi lan?
Careful city, careful city.
B.
To be City.
Görmedik görmedik. Ben de göremedim ki, adam çok hızlı geçti yani.
Marketten sayı.
One enemy remaining.
Nasıl was
Spike down B.
Market ya da C T gelecek o ya.
Hmm. Hayır bir lobby.
Okay.
Adam niye kapatmıyor?
Burak Spike nerede tam olarak?
Sana ne oğlum, insanların tercihleri seni ilgilendiriyor.
Spike merdivende.
thirty seconds left.
Merdivende Spike. Middle last. B main.
B main. Allah'ım bana yardım et.
Ok atıyor.
Ne olur bakma.
Ok geliyor.
Ok atıyor.
Allah'ım. Aha.
Öldü. Nice.
Yakarım geceleri.
Çıkışa baksana oğlum adamın çıkışına. Bir de benim adamın çıkışına bak.
Ne oldu, kıskandın mı?
Yani keşke bana da öyle çıksalar.
<laughs> Oğlum zaten on sekiz vurmuşsun. Tamam lan ben.
I can buy A W P.
Biraz merhamet et lan.
No mercy.
You have skin bro?
No. Default.
<laughs> Ya Burak sal artık adamları. Ne istiyorsun?
Fuck it man, they go.
Okay.
Fuck it, I like it. Come on baby, what you gonna do? Gidip mute'lusun yavrum.
Yok, konuşacak bir şeyim yok öyle.
Get out of my way.
Hmm.
Oha oğlum. yüz kırk beş vurdu adam.
Aa, bu çocuk da kardeşim.
Market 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 market.
Yeah, yeah.
Oh.
Dead market.
O kadar kötü sıkıştım ki orada
Lan ey.
One seat.
salak gibi. Yeter artık. Short ne ki?
City.
Ne, ne işim var short'ta ya?
Lol.
Behind you Killjoy. Behind you Killjoy.
Hiç.
Behind.
Şımardım. Nice.
Dead dead.
Şımarık.
It is a so.
Yani gereksiz.
Last player standing.
Nice.
Spike planted.
Oğlum saçımın arkası oynamayı özlemişim lan.
Yazık kafana.
Şimdi A P'yi alıyorum tekrardan.
Last round in the half.
Ay. Abi belki bu kadar vurunca fokusum gitti ya. Sanki Kazanacakmış gibi geliyor ya.
Benim de gitti oğlum.
Belki hadi maçı kazan da bitsin oğlum.
Öyle mi diyorsun? O zaman short'tan agresif pick. Yok yok mid'den.
Berker, senden şimdi ilginç bir şey isteyeceğim.
İste bakayım.
Şuraya smoke atsana. Direkt el başlar başladığı gibi.
Hmm.
Burak ben de senden bir şey isteyeceğim. Ok gelirse smoke atsana.
Hayır, bu yüzden buraya istedim zaten. Buradan pikleyeceğim direkt.
O zaman ben de buna.
Top mid'e bakıyorum.
Bura bakıyorum.
B-Link var. B-Link.
B one.
B.
Nereye attı la bu
Orospu çocuğu fake step atmış, bekliyorum.
C C C. Bir.
Smoke attım gençler.
One line.
Line'a doğru flash attım.
Yoru nerede bilmiyoruz ya.
Girmediler mi daha?
Yoru öldü ya. Bak yine oturdum. Amına koyacağım bu C T R'nin şimdi söküp atacağım. yüz yirmi vurdum yoru.
<laughs> Yoru bir can. Short var. One H P last, one H P. Short giriyor bir.
Enemy remaining.
Short or city?
Market.
Bir can.
Spike down A.
Bir tane H P.
Watch out short, watch out short.
Short geldi.
Placing swarm swarm grenade out.
Öldü bizim.
Alarm bot down.
Good job, good job, my friend.
Make me
Switching sides.
Nice bro.
Nice dude.
I can drone B. But there's probably arrow and probably by sheriff. Watch out.
Berk, fix olmak için.
Ne oldu?
Konudan kopma, konudan kopma.
Dokuz
Kaç vuruyor Murat?
iki. iki vur. iki kere bir çöpçüş geliyor oğlum, easy.
Hadi bakalım. Göreceğim.
Short'a bir mermi atıp geliyor.
Okay.
Out of charges.
Senin amına koyarım.
Bu ne abi ya? Hepsini atıyorlar. İki short.
Bir
Short sağda olabilir.
B clear. City.
I'm coming B bro.
C T one.
Bende bir can var.
Bende de bir can var.
Geliyorum be.
Ben de varım.
City one.
Nerede belki adam, başka var mı?
C T'deler. C T bir tane daha C T çıktı. İki C T, iki C T.
Last player standing. Spike down B.
Oğlum hepsi C T'den direkt push attılar biliyor musun? İyi oynadılar.
Ama par anladılar
Bir saniye önce çıksam öldüler.
Biz ortadan çıktık, Split'e mid'e girdik.
Anla ki ya amına.
Siz de B'ye push yaptınız. Easy.
Bence silahlı da, şimdi bunlar bu roundda böyle oynayacağız. Silahlı da alacağız ya. Over rotate'leri falan var böyle. Dağınık oynadığımızda vurur.
Analizer.
Anevlis. Some Anevlis brother.
Vorzi Prime'le abone olmuş. Hoş geldin aramıza. Teşekkürler.
Öldü.
Too short.
Spike down mid.
Aman Cesur.
Uçağa başlamışlar moruk.
Senin amına koyayım taret gibi. Taret beni bir kez daha vuracak.
Ah.
Last player standing.
Taret gitti.
A'dan.
O ne lan?
Best, best.
O ne oğlum? Öyle bir şey mi var Berker?
Ya, ya round'u alacaktım ya. Round'u alacaktım Berk ya.
Siktimin oyununa bak ya.
<laughs>
Oğlum sana diyorum Frenzy best pistol ya.
Baran Bayhan. Hoş geldin aramıza. Teşekkürler.
A P alacak şimdi ya.
Evet ve short oynayacak. Short'a smoke atıyorum.
Can you drone B? Sova bro.
Yeah, yeah.
We will survive.
Sen de at short'a.
Mid'de de olabilir lavuk ha, dikkat edin.
Cutting their vision.
Ya low H P bro.
Ben short.
Short'taydı değil mi? Short'a flash'ım var.
Mid.
Tamam mid var. Ne?
On site, so I can on arrow side.
Bir tane bir tane, iki tane, iki tane, iki tane.
Can you
Two short, two short. Bak.
Just one.
Ace alone, ace alone.
Buton, buton.
One enemy remaining.
Last B, B side.
Come A, come A, come A.
Buton. Last.
Helal lan team. Helal lan belki.
Let's go man.
Let's go.
We are strong because we are together. Don't forget that.
Paradis ya.
Good yap. Good yap.
Neleri vardı lan o adamın? Mid'de short çekmiş miydi?
Uh, I don't know brother.
Paraları yok baksana, çekmiştir.
Evet çekmiştir.
Sova'da deli para var ama ha. Ne, nasıl öyle oldu?
Sonra Spectre'ye oynadı geçen.
Short atmadım smoke. Short.
Kanka. Yalan yanlış ölmediysem hiçbir şey bilmiyorum ya.
Mid mid right side mid. Here.
Just one A.
C T one.
Yeah, Killjoy C T.
One A.
Blocking sight. One enemy remaining.
Short height.
Yeah.
Ah be.
At lan artık şimdi.
Ne atayım?
Flash'ı.
Mı?
Aa, atlayacak.
Range, range'i bekliyordum. Daha uzağa atmak istedim ya.
Match point.
Yetişmiyordu.
Once more.
Ben bu el bir zıplayayım ya.
Dost üçüncü ayını kutluyor. İyi oyunlar bugün headshot olsun kral demiş. Çok teşekkür ederim. Dost bin yüz on dokuz.
Hmm, nice game bro.
Match point.
Match point.
Get out of my way.
Orta yakın. Ay ananı be. Ort solda.
Ölmedi mi hala?
Öldü şu an.
Sikeyim, B açıldı.
Bir push
Pushing B, pushing B, pushing B.
Dead dead. Killjoy A.
Yürüsek mi yürümesek mi?
Last player standing.
Paradis.
Adam bak alıp ortaya geçiyor ya. Bizde sova var ya.
A bow and arrow is old fashioned.
Ama kuvvetim maluk
Sometimes old ways.
I will go B.
I'm gonna flash lobby.
I need drop boys. Hallelujah.
Mm-hmm.
Hello.
Thank you.